Değerli dostlarım ve takipçilerim, bugünkü konuğum Başarılı Hayatlar ve İz Bırakanlar YouTube kanalı olarak Zeynep Sönmez'den bahsetmek istiyorum. Zeynep Sönmez milli tenisçimiz, hayatında birçok başarılar, birçok şampiyonluklar yaşamış bir milli tenisçimizdir. Zeynep Sönmez en son yapılan Londra'daki sezonun üçüncü Grand Slam turnuvasında bir ilki gerçekleştirerek Wimbledon tenis turnuvasında mücadele etmeye hak kazandı. Milli tenisçimiz bu müca- turnuvada ana tabladan ana tablada ilk kez mücadele edecek sporcumuz oldu. Sporcumuzu tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Zeynep Sönmez bir Temmuz Salı günü Londra'da Rumen Jacqueline Christian ile ilk kez ilk turda mücadele edecek. Bu aynı zamanda bir, bir ilk olacak. Te- tenisçimiz Jacqueline Christian'ı yendiği takdirde ikinci tura çıkacak. İkinci turdaki rakibi ise Mukava Singh Wang ile e, maç yapacak. Milli tenisçimizi bu e, başarısından dolayı tebrik ediyor, kut-, kutluyoruz. bir Temmuz Salı günü dualarımız Zeynep Sönmez'de. İnşallah bu turnuvayı kazanır, ikinci tura çıkar. Ülkemize büyük bir sevinç ve gurur e, yaşattırır. Değerli dostlarım, bundan sonraki süreçlerde Başarılı Hayatlar ve İz Bırakanlar YouTube kanalı olarak şampiyon olan, büyük başarı elde eden sporcularımızı bu şekilde onur etmek için, tebrik etmek için böyle paylaşacağım. Sizlere bununla ilgili bilgi vereceğim. Milli tenisçimiz